Gibi bir gelin istiyorum, güzel ve kültürlü. Bir anne ne ister? Hem ben toplum içine çıktığımda herkes genç gelinimi görüp nasıl da kıskançlıktan çatlayacaklar gör.
Anne, bu kadar yeter artık.
Tamam, konuşmayacağım. Gorav da böyle işte. Ne zaman konuşsam hemen susturur. Konuşmasam anne niye konuşmuyorsun diye peşimde dört döner. Tamam, sen söyle. Divya'yı sevdin mi?
Eğer sorun olmazsa baş başa konuşabilir miyiz acaba?
Niye sorun olsun? Devir değişti. Gidin de konuşun hadi.
Tamam, teşekkür ederim. Lütfen.
Evet, affedersiniz.
Bir karar vermeden önce sana her şeyi açıklamam gerekir dedim.
Tamam, söyle.
Bu şehri tam 10 yıl önce terk ettim. Hayallerimi gerçekleştirmek için gittim. Sevdiğim adamı geride bıraktım. Ama belki de bencillik ettim. Raj'la biz aynı okula giderdik. Bana yaşamayı Raj öğretti. Bana her şeyi o öğretti diyebilirim. Bugün kimsem neysem hepsini ama hepsini Raj'a borçluyum. Okul zamanında birbirimize birçok söz vermiştik. Bu hayatı birlikte yaşayacaktık. Zamanla değişen şartlar yüzünden sözümden dönmek ve onu terk etmek zorunda kaldım. Onu bırakıp gittim. 10 yıl sonra Raj'ın hala beni beklediği umuduyla buraya döndüm. Bir umuttu işte. Raj ise hayatına devam etmiş. Yeni bir dünya kurmuş kendine. Artık tanıdığım adam değil. O başka biriydi. Artık hayatında bana hiç yer yok.
Kabul ediyorum. Bir adamın geçmişinde başkası olabilir. Ama bir kadının geçmişinde başkaları varsa adam bunu kabul etmeyecektir. O yüzden eğer birlikte olacaksak sana her şeyi açıkça söylemek istedim. İleride gerçekleri başkasından duyarsan diye bunu ilk benden duymanı istemiştim sadece. Doğrusu buydu. Bu yüzden sana geçmişimi anlattım. Artık karar sadece sana kalmış. Lütfen iyi düşün. Öyle karar ver.
Konuştunuz mu?
Anne, onunla evleneceğim. Divya'ya kararını sorabilirsin. Ne düşünüyorsun? Bence güzel oldu. İstatistikler başarılı. Bir ilişkinin sırrı %50 gerçek aşk ve %50 güven diyor. Dürüstlüğün için teşekkürler Divya. Aşkı da ben kendim halletmeye çalışacağım. Karar senin.
Tebrik ederim abla.
Aslında ben uluslararası bir matematik toplantısı için Cenevre'ye gideceğim. Eğer bu sizin için de uygun olursa yüzüğü döndüğümde takalım, olur mu?
Hayır, mümkün değil. Öylece yurt dışına çıkmana izin vermem. Gidebilirsin. Ama gelinim de gelecekse. Tüm ülke onun için yanıp tutuşuyor. Benim gelinim olacak. Ne kadar şanslıyım. Neyi bekliyoruz? Nişan derhal bugün yapılacak. Düğün de gelecek 7 gün içinde yapılacak. Çünkü bunlar uğurlu zamanlar. O yüzden.
Bugün mü?
Merhaba efendim. Süt! Merhabalar. Beyefendiye ne oldu? Ona selam vermiştim ama hiç oralı bile olmadı. Eve doğru gidiyordu ama birden bir şey oldu.
Belki de abimin aklına bir iş gelmiştir.
Görüşürüz.
Divya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.